İçten içe ol yanayım, Mevla'da karar kılayım. Bu dünyayı ben ne yapayım? Derviş olsak Allah için, yanıp dursak için için. Allah, Allah, Allah ya Allah. Bülbüllerin zarı Allah, müminler der daim Allah. Ne güzeldir la ilahe illallah. Derviş olsak Allah için, yanıp dursak için için. Allah, Allah, Allah ya Allah. Hakkın sırrına ermeli, gözden yaşı hem dökmeli. Allah için dem çekmeli, derviş olsak Allah için, yanıp dursak için için. Allah, Allah, Allah ya Allah.